Sahte gönüllerde sevgi aradım. Olmadı bir türlü, olmadı gitti. Virane gönlümü dolduramadım. Dolmadı bir türlü, dolmadı gitti. Virane gönlümü dolduramadım. Dolmadı bir türlü, dolmadı gitti. Bu büyük yalnızlık biter mi bilmem. Bir daha bu gönül sever mi bilmem. Ziyan oldu gönlüm, ihaneti gördüm. Benim buna ömrüm yeter mi bilmem. Bu büyük yalnızlık biter mi bilmem. Bir daha bu gönlüm sever mi bilmem. Ziyan oldu gönlüm, ihaneti gördüm. Benim buna ömrüm yeter mi bilmem. Düşmedi dilimden Mevlam'a duam. Hayırlısıyla kalbime sultan. Yıllardır ümitle beklenen o an gelmedi bir türlü, gelmedi gitti. Yıllardır ümitle beklenen o an gelmedi bir türlü, gelmedi gitti. Bu büyük yalnızlık biter mi bilmem. Bir daha bu gönül sever mi bilmem. Ziyan oldu gönlüm, ihaneti gördüm. Benim buna ömrüm yeter mi bilmem. Bu büyük yalnızlık biter mi bilmem. Bir daha bu gönül sever mi bilmem. Ziyan oldu gönlüm, ihaneti gördüm. Benim buna ömrüm yeter mi bilmem. Na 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 na. Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nere? Nerede? Ah nerede, ah nerede? Nerede unuttum kalbimi bilmem.
Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün Cevdet babam şuradaydı. Hmm. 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 Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen kalbime dolmalısın. Gel bana her gece sen kalbime dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Bekleme sonbaharı bir garip rüzgar eser. Bekleme sonbaharı bir acı rüzgar eser. Gel bana her gece sen saçların bağrıma ser. Gel bana her gece sen saçların bağrıma ser. Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sev. Ah ne güzel ne güzel. Hmm, tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel.